Şimdi annen konuşurken aklıma ne geldi biliyor musun? Bu zamanın uzaması, sizin birbirinize bağlanmanız da acaba kadıncağızı germiş olabilir mi ya?
Ya o zaten evet o zaten onun şeyinde abla.
Ona da üzülüyor bence kadın bak.
Hani bu iş burada olmazsa benim burada durmayacağımı biliyor. Ben mutlaka peşine düşer giderim bunun. Biraz da annemin hani tepki vermesi ondan dolayı zaten.
Ya sebebi çıktı ortaya.
Yani sebebi bu. Ama biliyor. Benim de durmayacağımı biliyor. Ben hiçbir yere sığmam yani. Ya Türk imkanı yok.
Türkiye biter derken Anna'sız istemiyorum.
He, anlasız.
Bir şekilde yine dönerim vatanıma diyorsun.
Aynen.
Ay.
Yani
Peki Anna'nın ailesi ne düşünüyor? Bir de Anna'nın ailesi konuşmuş. İzleyelim bakalım. Zaman azaldı.
Anna, kızım seni çok özledik. Senden 9 aydır ayrıyız. Bu ayların nasıl geçtiğini anlatamam. Bu evlilik olmuyorsa geri dön. Seni çok seviyoruz, bekliyoruz.
haklılar.
Anna, kızım seni çok özledik. Senden 9 aydır ayrıyız. Bu ayların nasıl geçtiğini anlatamam. Bu evlilik olmuyorsa geri dön. Seni çok seviyoruz, bekliyoruz.
Herkesi ağlattın. O da anne evladı. O da annesini babasını özledi. Anna da özledi. Kaç aydır burada bir şey olmuyor. Ailesi de oradan merak ediyor. Bu evlilik olmuyorsa geri dön demekte. Anna'nın ailesi de haklı. Kızım seni özledik, evlilik olmayacaksa dön diyorlar. En azından burada evliliklerini yapsak bir kısa tatile gönderirdik. Onları görmeye giderlerdi, el öpmeye giderlerdi. Ama evlendirmeden de açıkçası çok şey yapamıyorum. Mesut'u göndermeyi gözüm almıyor yani. Safiye ne ağladın ne ağladın. Şadıman orada, sen orada.
Seda Hanım, evet görüntülü görüşüyorlar, her şeyi yapıyorlar ama bir anneye babaya sarılmak, bir evlada sarılmak farklı bir duygu, bambaşka bir duygu. Şimdi Anna gitse zaten mecburen gidecek. Mesut gitse annesinin orada içi kan ağlıyor.
11 Eylül'de döneceğini bildiği için ağlıyor Anna.
Evet, annenin içi kan ağlıyor çünkü Mesut'un Anna'yla gideceğini biliyor. Mesut'un aklı annesinde kalacak. Aslında çok zor durumdalar.
Anna'nın ailesi de haklı. Bak iki aile de haklı.
Annenin ailesi de evlilik olmazsa geri dön diyor. Şimdi burada çaresiz olan Anna ile Mesut. Anne baba orada.
Çok, çok çaresizler ikisi de.
Çok çaresizler.
Burada büyük bir sevgi var.
Evet.
Birbirlerine bağlandılar. Büyük bir aşk var. İki aile de razı. Her şeyi yapacağız ama Elimizi kolumuzu bağlayan Kamboçya kanunları var.
Evlilik izni
Dolayısıyla bir kere daha söylüyorum, televizyonu yeni açmış olanlar için Kamboçya halkının Kamboçya dışında evlilik yapması yasak olduğu için bu kadar uğraşıyoruz. Yoksa şimdi çoktan burada nikahlarını kıymıştık, vermiştik eşyalarını da göndermiştik çocukları.
evet.
Bu imkansızlık zaten onları üzen ve ağlatan şu an. Sizi de üzen bu.
Evet.
Yani
Sonuçta Mesut çok radikal bir karar verecek. Anna'nın peşinden gidecek.
işte annesinin aslında siniri, öfkesi ondan, biliyor musun?
Annesinin de öfkesi biraz ondan.
Yani çocuğum gidecek bilmediğimiz bir yer. Hani buradan evlenip de Ankara'ya bilmem nereye gitmiyor ki, bilmediğim bir yere gidiyor. Kamboçya dünyanın bir ucu. Kadın da haklı.
Haklı.
Biraz önce dedik ki kıskanıyor musun bilmem ne dedik ama aslında sinirleri bozulmuş kadının.
Anne yüreği Seda Hanım ne kadar yakınında olursa, ne kadar dokunabilirse anne için en büyük mutluluk.
Şadıman. Yani ne yapsak ağlıyorsun burada.
Ya Seda Hanım, ben zaten böyle şeyleri biliyorum da ben böyle şeylere dayanamıyorum bir.
Kavga ediyoruz ağlıyorsun, tartışıyoruz ağlıyorsun, kıyamam.
Bir de ayrılığı hiç sevmem. Sevmem. Şimdi iki genç birbirini severken kanunlara göre mecburen gidecek yani.
Evet.
Yani ikisine de çok üzüldüm. Ben ayrılıkları sevmiyorum Seda Hanım, sevmiyorum.
Kim sever ki? Hele böyle bir durumda. Burada hepimizin çok sevdiği Mesut. Az önce söylediğim gibi Anna'yı da çok sevdik, bağrımıza bastık. Konuşuyor musunuz aranızda ya?
Anlayla mı?
Zaman azaldı çünkü.
Konuşuruz abla.
Öf, ben bile şey oluyorum böyle.
Ya olmuyorsa yani ya bu insan için de zor. Tamam seviyorum. Ya gerçekten çok alıştım. Ama yani bu şekilde ailesi de haklı. Bir şey diyemiyorum.
Evet.
Yani çok da mütevazi bir insanlar. Bu zamana kadar bana karşı asla kötü bir sözleri veya kötü bir şeyleri olmadı.
Evet.
Yani onlar da canı gönülden istiyorlar. Hani kızlarına bakabileceğimi de biliyorlar. Kimseye muhtaç etmem, aç bırakmam, susuz bırakmam. Ya kendimden çok bunu düşünüyorum yani. Ama işte abla kanunlar, onları boynumuz kıldan ince yani bir şey diyemiyoruz.
Onlar da bunun farkında. Ne diyorsunuz?
Ya ben ilk önce Hı hı.
11 Eylül'de gidecek olması üzen.
Ben inanmıyorum ya gideceğine Anna'nın. Yani bir şekilde izin alacağınıza inanıyorum. Sizin gücünüzü biliyorum çünkü ben.
İzin, aslında izin de sorun değil. Ha, nereye kadar izin alıp da biz ne yapacağız, ne olacak yani? Hadi diyelim ki Şimdi Mesut da onu söylüyor. Biz izin aldıkça çocuğun işi daha çok uzuyor.
O zaten beni daha çok kahrediyor.
İş yapamıyor.
Hani zaten o olmuyorsa yani izin almaya gerek yok.
O da zor. Nurgül için.
Asıl yani 11 Eylül'de izin alınırsa ona daha çok üzülürüm yani. Yok Anna gitmiyor. Bir yıl daha burada kalıyor derlerse kahrolurum.
Çünkü tabii nihayete
Ona daha çok üzülürüm yani. Benim için
İşi gücü kal.
erdiremediğimiz için, nikah kıyamadığımız için
önemli olan, özür dilerim abla, lafını bölüyorum.
işine gücüne bakamıyor çocuk. Yani
Anna çok süper bir kız ama ya.
çok, çok.
Çok yani. İçeride de öyle yani.
Olmadı. Yapacak bir şey yok abla. Yani dediğim gibi.
Nasıl yani? Pes mi ediyoruz Mesut? Ne demek?
Ben pes etmiyorum ama gittikten sonra bu benim artık hani burada da bir kalma gibi bir lüksüm yok. Gitmiş daha ne işim olur ki burada?
Mesut git bence peşinden, sevdiğini bırakma öyle. Kamboçya'ya git. Kal. Ben olsam
Ben inanıyorum bir de gideceğine.
Ya bilmiyorum, bir şekilde
giderdim orada 5 yıl
Peşinden giderim diyor.
artık dışarı çıktığımda yani bakacağım başımın çaresine bir şekilde.
yaşardım. Sen bırakabilecek bir adam da değilsin yani Anna'yı.
Yok,
Yok
Biz gözümüzle
bırakmaz Mesut.
bırakmam yani de.
şahitiz her yerde burada.
Ama dediğim gibi artık programla bir şeyim kalmaz.
Nazlı Hanım, ne olacak böyle?
Vallahi git mit değiller de peki bunun annesi ne olacak? Kahrolur kadın, kocası da yok. Tek umudu belki kendi.
Evet.
Onu da düşünün yani. Hani kıskanıyor falan diyorsunuz ya, o kıskanmıyor. O sonunda sen onun peşine takılıp gideceğin için ona dayanamıyor. Anladınız mı?
Bence de.
Acısı
Bence de.
Bir de ben şuna inanıyorum.
büyük yani, anlatamıyor.
Mutsuz anneler oğullarından çıkartıyor.
Üzülürsünüz diye anlatamıyor.
Bir dakika. Ne dedin Nazlı Hanım?
Mutsuz anneler.
Üzülürler diye anlatamıyor kadın, içine atıyordur. O yüzden ona öyle diyordur.
Yo, Nurgül öyle demiyor.
Yazık günah.
Nurgül.
Mutsuz anneler evlatlarından çıkartıyor.
Ya he he.
Hep evlatlar...
Sen mutlusun ya.
Benim annem de mutsuz ya. Mesela hep ben onun yanında olayım istiyor. Kişi kendinden bilir. Ben kendim için söylüyorum mesela. Benim annem de mesela hep yanımızda olmamızı istiyor.
Ha.
Mutsuz anneler eş yok. Ona teselli verecek kimse yok.
Yalnız.
Yani evlatlarının yanında olmalarını hep istiyorlar.
Ama hayatım, hayat bu. Hayatın içinde evladınızı okumak için gönderirsiniz. Yurt dışından iş bulmuştur, bir şekilde gidiyordur. Böyle yaşayan çok insan var ya. Bu kadar da yapışmayın üstüne çocukların.
Kendileri mutsuz oldukları için biz de mutsuz olalım istiyorsunuz ama öyle bir şey yok.
Ha.
Ya oğlu
Bizim bir hayatımız var, devam ediyoruz. Sizin için
Seda, oğlu
Mutluluğu neredeyse oraya gidecek
söylemiyorum Nazlı.
umutsuz bir halde.
çocuk yani.
Sizin için söylemiyorum. Ben kendi annem için söylüyorum Nazlı Hanım. Sizinle hiçbir alakası yok şu an söylediklerimin. Yani hep
Oğlu
Seda abla.
onların hayatında olamayız.
umutsuz halde oğlu.
Seda abla, ben bir şey daha demek istiyorum.
Mesut'un annesi umutsuz halde. Çaresiz, ne yapsın kadın?
Çare.
O ya oğlunu gönderecek, kaybedecek. Ya o anne için de yazık yani, öbür anne de çok şey.
Diğer oğulları da var ama.
Bak Nurgül diyor ki diğer oğlu da var.
Diğer anneleri de var. İnsanlar okumak için de yurt dışına gönderiyor çocuklarını. Niye?
Sen konuş.
İyi bir gelecek sağlayabilmek için çalışmaya gidebiliyorlar.
Ya da çalışmaya da gidiyor canım.
Yani kendi kendine ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmesi lazım. Bütün annelerimiz için söylüyorum. Yani evlatlarla yol yürünmüyor. Benim de bir evladım var, ona bel bağlamıyorum. Kendim kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Anneler kendi kendilerini mutlu etmeliler ki çocuklar da mutlu olabilmeli.
He he. Aynen öyle.
Mutsuzluğun.